Yine burada bir sürü bölge var abi. Burada neler var böyle ya? Oğlum burası çok karışık lan. Her yerden bir yol gidiyor. Oba! Nereye gidiyorum lan? Burada bir çakallık yapmamız lazım. Bu sefer geçtim oğlum seni. Bu sefer geçtim. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Buradan devam edeceğiz ama devam etmeden önce bir şey söylemek istiyorum. İstatistiklere baktığımızda Supraland videolarını izleyen izleyicilerimizin yüzde altmış dördü abone olmayan kullanıcılar olarak gösteriyor bana. Videoları beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda abone olursanız da bildirimleri açarak ve videoları beğenerek hem bana destek olmuş olursunuz hem kanala destek olmuş olursunuz. Böylece daha güzel, daha büyük kitlelere ulaşmış oluruz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin efendim. Evet. Bu şekilde böyle bir küçük bir duyuru yapalım yani. Çünkü görüyorum yani yüzde altmış dörtlük bir kitle, abone olmayan bir kitle videolarımızı izliyor. Yani az buz değil yani. O yüzden lütfen sizlerden ricam abone olarak aramıza katılmanız. Sizleri aramızda görmekten gerçekten büyük mutluluk duyarım yani. Bunu da böyle bir duyuralım. Şimdi en son ne yapmıştık? Burada e, kraliçeye yardım etmiştik ve e, bize bir silah e, kazandırdı bu görev. Bu yardımın sonucunda bize bir silah verdi. Kırmızı MacGuffin'ımızı aldık. Artık bunlarla canavarların içinden geçebileceğiz arkadaşlar. Ne diyor? Hırsız tekrar ortaya çıktı. Orada sarayın arka tarafında. Sarayın arka tarafında bir yerlerde bir mağaradan falan geçince sanırım eğer onu yakalarsan işin ucunda hurda var diyor. Evet. Doğru, hurda topluyorduk abi. doksan dokuz bin dokuz yüz kırk yedi. Son elli üç tane hurdamız kalmıştı. Halk şu koca yamacın arkasında birkaç bö- bölge olduğunu söylüyor. Tabii kesin salaklar diyor. Bir kelimesine dahi inanmıyorum. Hem turuncu kasabayı kim terk etmek ister ki? Ha, şurayı diyor lan. Tamam, şu zaten hırsız da buradaymış abi. Zaten hırsız da buradaymış. Şuraya bir uğrayalım o zaman. Şuraya bir uğrayalım. elli üç tane hurda lazım. Hurdalar da o bölgedeymiş. Şurada da paralar var lan. Oradaki paraları nasıl alacağız acaba? Şimdi bir dakika. Şunu şuraya bağlarsak abi. Şöyle. Ha. Oraya nasıl gideceğiz acaba ya? Şuradaki paraları nasıl alacağız? Neyse ona bakarız. Tamam. Evet, buradan devam ediyoruz abi. Let's go. Oo, burada yeni bir eleman var. Dayı selamünaleyküm. Sanırım şüpheli görünümlü bir herif şu yeşil binaya girdi. Hırsızdan bahsediyor. Hırsız buraya girmiş bak. Lanet pislik buraya girmiş. Buraya çıkabiliyor muyuz? Bu merdivene çıkamıyor muyuz? Yok. Işık falan yok mu ya? Bu ne? Oo. Gene burada bir sürü bölge var abi. Burada neler var böyle ya? Şurada bir şeyler var mı?
Burada bir dakika şuraya bir top atayım. Bir şey göremiyorum ya. Aa, şurada bir şeyler var abi. Ulan nereye ne saklamışlar çakallar ya. Nereye ne saklamışlar ya. Bu ne, silah alternatifi iki x. Güzel. Güzel. Oğlum gözümden kaçmaz lan bunlar benim. Şöyle dışarı çıkabilir miyiz? Güzel. Silahımızın hasarı otuz iki oldu. Böyle kıyıya köşeye bakacaksın abi. Bu oyunda kıyıya köşeye bakacaksın. Aa bak şurada da var. Görüyor musunuz abi? <laughs> Gözümden kaçıyordu az da ama son anda gördüm. Şurada neler var? Şöyle ışık tutalım. Hmm, burada bir yol var. Aha. Bir tane daha şundan var. Acaba bunların hepsini toplayınca ne oluyor? Büyük ihtimal Steam kazanımı veriyordur ya. Yani başka bir şey verdiğini zannetmiyorum. Buradan böyle bir yol gidiyor. Şunu alayım bari şuraya gelmişken. Şu dayıyı bir alayım. Selamünaleyküm dayı. Bir dakika lan, sıkıştım buraya ha. Lan oğlum sıkıştırdın beni buraya. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin değil mi? Heh. Dayı selamünaleyküm dayı. Manyağa bak la. Oğlum bu ne lan böyle? Buraya sıkışıyorsun ya. Hareket etmiyor karakter. Bug'a giriyor ya. Neyse şuradan devam edelim. Oğlum burası çok karışık lan. Her yerden bir yol gidiyor. Şuradan herhalde şöyle bir şeyler yapacağız ama. Henüz bu silahın e, ateş şeyini açamadık. Sadece ışın atabiliyoruz. Ateş edemiyoruz. Ha, bunu açtık. Tamam. Buradan nereye gidiyor? Oba! Nereye gidiyorum lan? Oğlum nereye gidiyor bu? Ha, fast travel açtık. <laughs> Olaya bakar mısın abi? Sen kimdin? Ha tamam. Fast travel açtık. Güzel. İlk fast travel'ımız hayırlı uğurlu olsun. Şöyle etrafa bir bakalım. Şurada bir şeyler var bak. Şurada bir şeyler var. Güzel. Fast travel'ımızı açtık. Bu ne? Allah kahretsin. Korktum. Aa. He, buradan bunu fırlatıyor. Ama bunu ne yapacağız ki? Tamam, bunu fırlattı. Eyvallah. Buradan bir yere gidiyor. Şu karşıya gidiyor da. Karşıda ne var acaba? Ha, şunu vurmamız gerekiyor ama onu şuradaki tahtayı da indirmemiz gerekiyor. Bir dakika, şu tahtayı şu şekilde indirebiliyor muyuz? İndirebiliyoruz. Aa, geri kalkıyor. Tamam anladım, bir dakika dur. Bir dakika. Şimdi şunu ateşle dayı. Aa, yetişemedim, bir dakika. Bir daha ateşle. Lan! Lan oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Hay Allah seni kahretsin. Allah seni kahretmesin. Bir daha. Tamam. Ya Allah'ım ya. Dur oğlum, bu sefer yapacağım, dur. Geliyor. Atmadı mı? Bastım. Tamam.
Oğlum bu niye atmıyor? Heh. Manyak mıdır nedir ya? Tamam. Güzel. Açtık, sonunda açtık be. Şuradan sandık çıktı. Ve şey parçası, hurda parçası ne verdi? Maksimum paralar bir buçuk. Bu çok güzel oldu. doksana yükseldi paralarımız. Artık küpü alabiliriz abi ama para lazım. Para bulmak gerçekten çok zor oyunda ya. Gene burada yarışla ilgili bir şeyler yapacağız galiba. Çünkü burada bayrak falan var, şey var, yarış finish çizgisi var. Yine burada bir şeyler yapacağız gibi. Dayı bir dakika, şuradan bir geçebilir miyim? Eyvallah. Şunu nasıl çalıştıracağız? Ha, buraya küp koyacağız. Tamam. Bir dakika. Şunu şunu şöyle yapacağız galiba. Buraya küp koyacağız. Böyle böyle yapacağız. Tamam, anladım olayı. Ama henüz küpümüz yok. Henüz küpümüz yok dayı. Daha o aşamaya gelemedik. Para lazım. Bu neyi çalıştırdı abi? Ben bir şey anlamadım. Neyi çalıştırıyor lan? Ha. Şuradaki şeyi açıyor ama. Onu açınca ne oluyor ki? Bir şuraya bir bakalım. Şuraya bir bakalım. Ha, burada. Ha, şunu çalıştırıp bu kapıyı açacağız. Tamam. Okey. Tamam, burayı bunu açmamız için şey gerekiyor. Yeşil binaya girmiş bu arada hırsız. Gene gene burada soygun yapıyor. Kesin bütün hurdalar bunda. Hırsızı yakalarsak hurda parçalarını da kazanırız arkadaşlar. Hırsızı bir şekilde yakalamamız gerekiyor. elli bir tane hurda kaldı. elli bir tane hurda. Burada başka bir şeyler yok. Şuradan devam edelim o zaman. Burayı keşfettik. Şuradan devam edelim. Burada neler var? Oğlum burası ne lan böyle? Oo, oo, şurada da var bak. Senden fazlası ne? Ha, senden fazlasıyla iyiyim diyor. Başlamadan önce yeşil topunu bu halkaya koy. Vay çakal diyor ki. Ben anladım. Bu sefer hile kullanmak yok diyor. Tamam, hadi koyalım bakalım. Ödül almak için benimle yarışmaya ne dersin? İki bitkinin arasına giden ilk kişi ol. Tamam. Şuraya gideceğiz, anladım. Allah kahretsin. Dur dayı dur. Ben çözümü biliyorum. Ben çözümü biliyorum. Bu sefer hile yok. Ama kestirmeleri kullanırız. Kestirmeleri kullanırız. Allah kahretsin. Bir dakika dayı. Yapma be. Çok yanlış yaptım abi. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Orada da şeyden, pencereden atlayacaktım. Orada pencereden atlayacaktım. Tamam, bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Olayı anladım abi. Bir daha deneyeceğiz. Kestirmeleri kullanacağız abi. Bak şu pencereleri kullanacağız. Bunu o şekilde yeniyoruz abi. Buradaki pencereleri kullanacağız.
Tamam. Bir daha abi. Tamam bir daha. Gel bakalım bir dakika. Tamam. Okey, ben bir de önden başlayayım abi. Bir dakika. Çakallık yapayım. Önden başlayayım abi. Tamam. Let's go bebeğim. Oğlum bu sefer seni yendim lan. Bu sefer seni yendim. Hadi bakalım inşallah bu sefer bunu yendim. Bu sefer işin çakallığını yapıyorum. Bu sefer işin çakallığını yapıyorum. Hadi lan yetişeceğiz lan hadi. İnşallah geçemez. Geliyor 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 geliyor. Hadi. Lan hayır lan hayır. Hayır. Nasıl ya? Ucu ucuna kaybettim ya. Ucu ucuna kaybettim. Aa dur lan aklıma bir şey geldi bir dakika. Tamam tamam. Olayı çözdüm abi. Tamam bir de şöyle deneyelim bir dakika. Bu sefer ışınlanmayı kullandırtmayacak ama yeni silahlarımız var. Tamam bir daha let's go. Let's go. Bu sefer, bu sefer geçtim oğlum seni. Bu sefer geçtim oğlum seni. Hadi bebeğim. Hadi. Tamam. Güzel. Güzel. Abi yapma be. Olmadı abi ya, olmadı. Olmadı. Bir dakika. Buna bir çözüm bulmam lazım. Buna bir öyle bir şey bulmam lazım ki abi. Buna bir çakallık yapmamız lazım. Şuradan şöyle yol yapsam. Tamam. Olayı anladım abi. Hatta dur lan, niye oraya yapayım ki? Şuraya yapayım. Bir dakika. Bir dakika. Dur. Şuradan şöyle yol yaparsam abi. Heh. Bir test edelim önce. Tamam. İşin çakallığını bulduk abi. İşin çakallığını bulduk. Bu sefer yeniyorum abi. Allah'ın hakkı üçtür. Bu sefer yeniyorum. O hurdaları alacağım senden. Let's go bebeğim. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Bu sefer geçtim oğlum seni. Bu sefer geçtim. Bu sefer geçtim. Hadi. Hadi. Bu sefer yendim oğlum seni. Bu sefer yendim. Güle güle koçum. Güle güle. <laughs> İşte bu bebeğim be. Hayır. Al gözüne sok diyor. Yalnız, yalnız bir dakika ya. Böyle, böyle olmaz oğlum. Böyle olmaz. Yenilgiyi kabullen. Hile yapıyorsun, git başımdan. Hile yapmadım lan. Gerçi hile yaptım lan. Aralardan geçtim. Doğru söylüyor. Gene hile yaptım lan. Ama bu sefer akıllıca hile yaptım abi. Bu sefer akıllıca hile yaptım.
Gel bir kere daha yarışalım lan. Bu sefer hile yapmayacağım, gel. Yok, kabul etmiyor. Gene üzüldü lan. Lan üzülüyorum şu adama da ya. Vallahi üzülüyorum ya. Ama üç kere sen beni yendin koçum. Yani bu kadar üzülmemen lazım. üç kere yendin sonuçta. Ben bir kere yendim, sen üç kere yendin. Yani sen benden daha iyisin diyebiliriz. Şimdi hurdaları verdi. yetmiş dokuz oldu. yirmi bir tane hurda kaldı abi. yirmi bir tane hurda kaldı. Şuradan devam edelim. Şurada bir yol var. Şuradan devam edelim abi. Bir dakika. Ne yapacağız lan? Bu ne? Buradan devam, devam etmeyecek miyiz? Şunun üstüne mi çıkacağız? Peki bunu bunu koyunca ne oluyor acaba? Neyi çalıştırıyor lan? Bu kapı ne işe yarıyor? Ha şurada yol mu var lan? Yo. Ha şu ampulü mü çalıştırıyor? Bir dakika. Aynen ampulü çalıştırıyor. Tamam da benim ne işime yarayacak ki ampul? Şu kapı ne ayak ya? Onu anlamadım abi. Şunu şöyle çeksek. Böyle kapatsak. Şuralarda bir şey mi var? Yok. Allah Allah. Olayı çözemedim. Şöyle çıkalım abi. Burada başka olay yok galiba. Aha sandık bulduk. Sandık bulduk vallahi şans eseri. Can yenileme on beş. Can yenileme on beş. Sınırı arttı. Maksimum can ort-, artı on beş, kırk canımız oldu. Güzel. Güzel. Yani güzel de yani kırk canımız oldu ama oyunda zaten canavar yok ya abi adam gibi. Oyunda birinci oyundaki gibi böyle hayvan gibi canavar çıkmıyor oyunda ya maalesef. Hani biraz aksiyonu az gibi. Oyunun aksiyonu az bak. Mırıkları asıklar. Üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm ya. Şuraya çıkabiliyor muyuz? Yok. Şunu kırıp... Aha. Aa. Bunu bilmiyordum bak. Burada bir şeyler var. Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Şuraya nasıl çıkacağız? Şuraya çıkıp oradan bir şeyler yapabiliriz. Tamam, bir dakika. Şuraya bir çıkalım dayı. Şuraya bir çıkalım. Tamam. Şuradan şu, kendime bir yol oluşturayım. Okey. Ama şu şeyi çalıştırmam gerekiyor. Bir dakika. Tamam, orayı çalıştırdık. Heh, mükemmel. Suç için suçlanmış başka bir enayi. Ne zaman öğrenecekler ki diyor. Eleman burada. Hırsız burada bak. Lanet pislik burada. Şu kapıyı açalım abi. Olayı anladım, tamam. Buraya çıkıp kapıyı açacağız. Geliyorum oğlum, bekle. Bekle, kafanı kırmaya geliyorum, bekle. Selamun aleyküm hırsız kardeş. Beni asla canlı ele geçiremeyeceksin. Oğlum bak, bir kez elimden kaçtın, ikincide kaçamayacaksın lan. Yapma ya, gene kaçtı ya.
Oğlum kaçarken malzemeleri de bana bırakıyor ya. Bu nasıl hırsız lan böyle? Amatör lan bu. <laughs> Kaçarken malzemeleri de saldı gitti abi. Oo, burada hayvan gibi para var. Daha var mı? Şöyle bir bakalım. Böyle gizli bölge falan var mı lan burada? Burada ne var? Karanlık gözüküyor bir de göremiyorum abi. Karanlık bir de buralar karanlık, ışık da yok. Göremiyorum. Belki buralarda küçük çaplı bir şeyler vardır. Hani gizli bölge, gizli bölme falan. Olur mu olur. Hırsıza bak lan, hurdaları çalıp gitti ya. Buradan daha bir şey yapamıyoruz galiba. Şu hurdalarımı alayım bari. Kaç oldu? doksan üç, doksan beş, doksan yedi, doksan dokuz ve yüz bin. Güzel. Güzel. Tamam, burayı tamamladık. Şimdi yüz bine tamamladığımıza göre tekrar bir uçuş gerçekleştirebiliriz. Aha, polisler buraya gelmiş. Ah yabancı, birileri hırsızın son hırsızlık girişimini engellemiş. Ona bakmaya gidiyoruz. Tebrikler. Yani şimdi sen bizim sevgili hırsızımızı iş üstünde yakaladın öyle mi? İyi işte ahbap, onu yakalayacağız. Eyvallah dostum, eyvallah. Yalnız dayı sen nasıl polissin lan? Göbek yapmışsın oğlum. Polis dediğin çevik olur. Kaslı olur. Hani kaslı olmasa da çevik olur oğlum. Göbekli polis mi olur lan? Hırsızlara ondan sonra mücadele edemiyorsunuz bu göbekli halinde. Benden yardım istiyorsunuz. Olmuyor yani. Eyvallah dayı, eyvallah. Sen ne ayaksın? on ikide sıfırlanıyor, sıfır iki bilmem ne. Bunun da bir olayı var ama çözemedim. Aa, şurada bir şeyler var galiba lan. Yok, bir şey yokmuş. Zavallı bodrumum. Onlar kesinlikle bir yerlerden geliyor olmalı. Canavarların icabına baktığın için teşekkürler. Her gün canavar saldırısı artıyor. Bu canavarlar bir yerden gene türüyor galiba. Birinci oyunda olduğu gibi gene bir yerden türüyor. Birinci oyunda volkanik araziden türüyordu. Roketi bitirmek için yeterli hurdan var. Tamam. Roketi bitir. Başka bir şey diyor musun? Bir dakika. Tamam. Şu şeyi alacağız abi. Güç küpünü alacağız. Daha on üç gold'umuz var. Henüz şey yapamadık. E, gold'ları biriktiremedik. Şimdi tekrar roket çalıştıracağız abi. Tekrar roket çalıştıracağız. Şunu da bir konuşalım. Yeterli hurdan olduğunda rokete getir. Nida atıyorum. Nida bana gereken bir vida. Nida deyince aklıma Skyrim geldi abi. Tamam. Roketi tekrar çalıştıralım. Bu sefer uçacağız abi. Bu sefer gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer kesinlikle çalışacak. Hadi inşallah. Şansımız arttı bir şekilde. Tamam. Bu sefer inşallah bak eleman şeylerini ayarlamışsınızdır inşallah. Nerede hata yaptıysanız inşallah o parçaları bulmuşsunuzdur. Aa, güneş doğdu, horoz öttü. Kalkışa hazırlanıyoruz. Sayın seyirciler, üç, iki, bir. Kalkış. Let's go bebeğim. Evet, tekrar uçuyoruz abi. Ben oyunun bittiğini düşünmüyorum. Daha burada bitmedi bence. Gene bir şeyler olacak bak, demedi demeyin. Evet, gene bozuldu abi. Gene bozuldu. Allah seni kahretsin. Bir roketi yapamıyorsunuz lan. Bir roketi yapamadınız be kardeşim ya.
Üçüncü düşüşümüz. Bu sefer ne? <laughs> Bu sefer de arka bahçeye düştük abi. Oğlum bu ne lan böyle? Bu ne oğlum böyle? Paso roket yapıp yapıp düşüyoruz abi. Bu ne lan böyle? Allah kahretsin, sen nereden çıktın geri zekalı? Allah seni kahretsin. Git lan şuradan. Sen nereden çıktın lanet pislik? Of. Oğlum çok ödüm koptu lan. Yerimden zıpladım yemin ediyorum ya. İlk defa bununla karşılaştık ama bir, bir kişiydi. Bunlar birinci oyunda on on beş kişi oluyorlardı ama bunda bir kişi. Neden bu kadar az yapmışlar onu anlamış değilim. Yani aha. Roketlere hayır. Oba, ne oluyor lan? Daha fazla keşif istemiyoruz. Oğlum isyan çıkmış lan. Yalnız adamlar da haklı abi ya. Oğlum adamlar da haklı lan. Baksana abi, burası roket çöplüğüne döndü. Roket çöplüğüne döndü. Adamların mekanını kirlettik lan. Yani yakında kafalarını indireceğiz roketi yani yanlışlıkla. Adamların güvenliği yok. Abi kusura bakmayın abi, çok haklısınız. Kesinlikle haklısınız bak. Hepimizin bildiği üzere Hildegard vergi verenlerin paralarını bu nedenlere harcıyor. Benim gibi vergi verenlerin paralarını. Vallahi dayı haklısın. Aha sen şey değil misin lan? Aha şu sülük yok mu? Müşterilerin sömürüyor. Gel lan buraya. Lanet pislik. Lanet pislik. Ölmüyordu bak. Bu şey değil mi işte? Neydi lan bu adamın ismi? Benim silahlarımı çalmıştı. Yerli hırsızımız burada tekrar gelmiş. Güvenliğimi geliştirdim sırf senin için. Delikleri kapattım. Sıkı çalışma her zaman meyvesini vermez dostum. Buna kapitalizm denir. Bak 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 bak, bu sefer deliğini kapatmış. Yara bandıyla kapatmış bu sefer deliğini. Aa burada bir şey var lan. Vay, burada bir şeyler var. Dur şu dayılarla bir konuşayım ya. Şunları bir sakinleştireyim. Sen ne diyorsun? Perzival'dı değil mi adamın? Belki de arka girişe gidiyorlardır. Ee, kabloların nereye gittiğini bilmiyorum. Belki de arka girişe. Bu kabloyu ben e, birinci bölüm birinci bölümlerde birinci bölüm müydü? İkinci bölüm müydü? Neydi? Ben takip ettim ya. Bu arada burada bir kapı vardı lan. Kapıya ne oldu lan? Burada kocaman bir kapı vardı arkadaşlar. Kapı yok olmuş. Adamlar toplamış bak. Bir de bana dönüyorlar bak. Adamlar bir de nereye baksam bana dönüyorlar. Olaya bakar mısın abi? Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Bak. Şu an ben fark ettim. Bunların arasında <laughs> bunların arasında gizlenmiş bir vatandaş var. Kim olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bak dikkatli bakarsanız göreceksiniz arkadaşlar. Bak aralarında saklanmış bir vatandaş var. Bak dikkatli bakın. Hangisi? Aradaki farkı bulun abi. Aradaki farkı bulun. Fark ettiniz mi? Fark etmediyseniz söylüyorum abi. Bakın. Şakala bak bak bak. Gördünüz mü abi? <laughs> Araya saklanmış ya. Çakal araya saklanmış.
Neyse, altı tane toplamış olduk. Turuncuların kenar mahallelerinde yaşayan insanlar bana isyan ediyorlar şu an. Roketler hayır, adamlar haklı abi. Ben sizi destekliyorum dayı. Ben sizi destekliyorum. Hildegard manyağı bir roketi yapamadı abi. Benim suçum yok. Daha fazla keşif istemiyoruz. Daha fazla rokete hayır. Daha fazla roket istemiyoruz. Aynı şeyleri diyorlar galiba. Aynen. Ne istiyoruz? Protesto. Ne zaman istiyoruz <laughs> şimdi? Olaya bakar mısın? Daha fazla rokete hayır. Falan filan. Okey. Daha fazla keşif. Roketlere hayır. Bir dakika. Bu ne lan böyle? Kendi roketinizi alın ve parçalara ayırın. Bak çakala bak. Adam bu fırsatı değerlendirip kendine dükkan açmış. Roketleri alarak parçalayın diyor. Fırsatçılığı görüyor musunuz abi? Anne lütfen diyor. Hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar, üçüncü denememiz de başarısız oldu. Videomuzu burada sonuna gelelim. Bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bakalım bunları nasıl sakinleştireceğiz abi. Bakalım bunları nasıl sakinleştireceğiz. İsyan çıktı burada. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.